Merhaba, ben Tekirdağ Bilim ve Sanat Merkezi Biyoloji Öğretmeni Özge Özerdem İlik. Mesleğinde on beşinci yılını çalışan, mesleğini, öğrencilerini, doğayı seven ve öğrenmenin hayat boyu sürdüğüne inanan bir öğretmenim. on yedi Şubat iki bin yirmi dört akşamı Hacettepe Üniversitesi'nden değerli hocalarımın düzenlediği bir TÜBİTAK üç bin beş projesinin bir atölye çalışmasına katıldım. Projenin konusu, biyoloji öğretmenlerinin beynin işleyişiyle ilgili bilgilerden nöromit olanlarının giderilmesi üzerineydi. Zoom üzerinden yaptığımız toplantımıza sıcak bir tanışmayla başladık. Kolaylaştırıcı hocamız bizlere bir önerme sundu. Bu önerme çocuklar gazlı içecekler, abur cubur tükettikten sonra daha itinasız davranıyorlar şeklindeydi. Hepimiz görüşle ilgili belli fikirlere sahiptik ve fikirlerimizi sırayla belirttik. Kişisel tecrübelerimizi de paylaştığımız sohbetimizde gördük ki hepimiz bu fikri daha önce duymuştuk. Doğru beslenmede şeker tüketiminin sınırlı tutulması gerektiğini bilmekle beraber benim fikrim şeker tüketiminin sağlıklı bireyde direkt olarak davranış bozukluklarına, aşırı hareketlenmeye, dikkat dağınıklığına sebep olmayacağı yönündeydi. Ancak daha önce bu şekilde duymuş olduğum bilginin doğru olup olmadığını araştırmamıştım. Hocalarımız konuyla ilgili bilgilerin derlendiği bir video hazırlamıştı bizler için. Bu videoyu beraber izledik. İzlediğimiz videoda şekerli gıdaların davranışlar üzerine etkisi üzerine bilimsel veriler bir araya getirilmişti. Videoda şekerli gıdaların tüketimi ile davranış arasında doğrudan ilişkiyi gösteren bir yayın olmadığının ve bu bilginin bir nöromit olduğunun altı çizildi. Hatta şeker tüketiminin beynin fonksiyonları bir miktar hızlandırdığı ile ilgili bilimsel veriler de varmış. Ancak davranış değişikliği, aşırı hareketliliğe yol açma gibi etkileriyle ilgili literatürde bir çalışma yokmuş. Bununla birlikte şeker, kafein ile birlikte tüketildiğinde bağımlılık yapıyormuş ve şekerin tokluk hissi uyandırıp iştahı kapatabilmesi gibi zararlı etkileri nedeniyle şeker tüketiminin yine de sınırlı tutulmasında fayda olduğu belirtilmişti. Katıldığımız bu çalışma ile bir nöromitin farkına varmış oldum. Daha önemlisi etrafımızda duyabileceğimiz pek çok nöromit olabileceği ile ilgili bir duyarlılık geliştirdim. Bu durum bende duyduklarıma koşulsuz inanmak yerine bilimsel gerçekliklerini araştırmak üzere içimde zaten var olan duyarlılığımı daha da arttırdı. Ayrıca söz uçar, yazı kalır misali öğrendiklerimizi kalıcı hale getirecek bir dijital içerik hazırlamak için de hocalarımız bizi motive etti. İzlemekte olduğunuz bu içeriği hazırlamama vesile olan, çalışmada emeği geçen tüm hocalarıma çok teşekkür ediyorum ve başka çalışmalarda yeniden görüşmeyi umuyorum.